Belirlenmekte, hatta onun yarı, yarısına varan düzeyde emekli maaşları olduğu hep herkesin malumudur. Bugün Türkiye'de asgari, pardon, bugün Türkiye'de açlık sınırı on bin liraya dayanmış vaziyette. dokuz bin küsür liradır. Yani on bin liraya dayanmış vaziyettedir. Yoksulluk sınırı ise yirmi altı bin liranın civarındadır. yirmi altı bin liranın üzerinde asgari ücret düzenlemesi yapılacağı, yapılması gerekirken sefalette ve açlıkta refah, aç pardon, sefalette ve açlıkta bir adaletin sağlanması her zaman gündeme getirilmekte. Neden bu ülkenin evlatları, bu ülkenin vatandaşları yoksulluk sınırı üstünde bir refahı kendilerine reva görülmek istenmemektedir? O zaman Avrupa ülkelerinde olduğu gibi, Avrupa ülkelerinde olduğu gibi yoksulluk sınırı baz alınarak asgari ücretlerin düzenlenmesi, asgari ücretin de en azından yoksulluk sınırının yarısının üstünde olması gerekir. Bu böylesi bir durum Türkiye'de olmaması, Türkiye vatandaşlarının vatandaşlık hakkına da müdahaledir. Bu vatandaşlık hakkımıza sahip çıkmamız gerekir. Eğer vatandaşlık hakkına sahip çıkmıyorsak neden o zaman cephe boylarında savaşıyoruz? Neden o zaman cephe boylarında askerlik yapabiliyoruz? Bu, bu, bu vatan toprakları herkesin, bu vatan toprakları işçinin de, emeklinin de, evde, evde oturan kadının da, evde çalışan kadının, kadının da hakkıdır. Bugün ülkemizde neden, bugün ülkemizde neden kişi başına düşen milli gelir üzerinden maaşlar düzenlenmemektedir? Bugün kişi başına düşen milli gelir herkesin hakkıdır. Kişi başına düşen milli gelir yeni doğmuş kundaktaki bebeğin de hakkıdır. Sonbaharını yaşayan emeklinin de hakkıdır, işsizin de hakkıdır. Düzenlemeler demokratik bir şekilde yapılmalı ve herkese eşit, adil, yaşanabilir bir ücret verilmelidir. Bu ücreti vermek istemekten kaçınan siyasi iktidarlar da sandığa gömülmek mecburiyetindedir. Onun için yoksulluk sınırının üstünde ya da yoksulluk sınırı baz alınarak yapılması gereken asgari ücret düzenlemelerinden, düzenlemelerine yanaşmayan siyasi iktidarı sandığa gömmek, tarihin çöplüğüne göndermek en doğal hakkıdır bu vatandaşların. Hepinize teşekkür ediyorum. İmza kampanyasına katılmaya davet ediyorum. Yoksullukta, Açlıkta adaleti değil, yoksulluk sınırının üstünde refahta adaleti savunmak için, yoksulluk sınırının üstünde bir refahın ülkeye getirilebilmesi için, asgari ücret ve emekli maaşlarının da ona göre düzenlenmesi için herkesi imza atmaya davet ediyoruz.